Evet, fındık bitti. Şimdi başka işler geldi. Zaman her mevsimine göre bende iş var. Tabii çok çalıştığın zaman iş de çoğalıyor. Burası benim kivi tarlam. Kivi bahçesi burası. Bu kivinin altında mısır yapıyorum, patates yapıyorum. Bugün de benim işim patates sökmek ve kışlık kuyuya kuyulamak, saklamak yani stoklamak. Burada kuyu yapıyoruz. Toprağa da kuyu yapıp içerisini dolduruyoruz. Ve şimdi burada devam ediyorum sökme işlerine. Vatandaşlarımız da görsünler bakın patates nasıl oluyor. İşte burada patates var. Sapları kurumuş. Kurumuş ve bunları şimdi ben topraktan çıkarıyorum. Evet bakın. Arkeoloji yapar gibi işte kazı çalışmaları var burada. Patatesi böyle çıkarıyoruz topraktan. Artık kışlık tabi patates de çok pahalı olduğu için bakın. Görüyor musunuz? <laughs> Maşallah. Demek ki Allah çalışana veriyor. Siz yeter ki hüsnü niyetle işinizi takip edin. Yapın. Böyle bol bol her şeyi verir. Bak. Temiz temiz, taze taze patateslerimiz. Evet, şimdi kuyu göstereceğim. Patates kışa nasıl saklanıyor, stoklanıyor. Burada aşağı yukarı 500 kiloluk derin bir kuyu var burada. Kuyuyu doldurdum şimdi. Patateslerle biraz daha dolacak tabii yüzeyi. Onun üzerine naylon çekip toprakla tekrar dolduruyoruz üzerine. Burada tabii muhtar olunca işler farklı oluyor. İyi gün var, kötü gün var. Ekonomik kriz var, vatandaş alan var, alamayan var. Misafirlerim gelir. Onlara kışın bol bol patatesin çeşitlerinden işte suda haşlanması oluyor. Kuzinenin gözünde kızartması, efendim her türlü kuzinenin gözünde vatandaşlarımızın sevdiği şekilde pişirmesi. İşte mısırlarımız var. Mısırlara fırın atmaya başladım. Artık fırın atıyorum. Çok büyük burası tarla. 3,5 dönüm burası. Artık kivilerim de tabii 3. yılında.
Tabi bakım farklı tabi. Bakınca güzel oluyor. Bakın daha 3. senesinde maşallah meyve vermeye başladı tabi. Daha bunlar Kasım'da hasat zamanı. O zamana kadar daha çok büyüyecek. İşte ne ararsan var bu tarlada, 40 ambar diyelim. Kabağından, fasulyesinden, fasulye de çok. Yağmur yağdı bol tabi, çok iyi oldu. Tam mevsimde bir yağış oldu. Tabi bu yağış beni biraz sulamadan da kurtardı. Kiviler bayağı büyümeye başladı. Ben ne diyeyim, bana boş zaman yok. Kışın da iş var, yazın da iş var. Çalışıyorum. Sağlığım, saatim yerinde, şükürler olsun. Çalıştıkça sağlığım daha da iyi oluyor. Çalışmasam ben hastayım. Bazıları işte istirahati sever, tembellik yapar, dinlenir. Ben de tersine. Ben çalıştıkça kendimi dinlendiriyorum. Yani bu da bir farklı şey. Çocuk değilim tabii, yaşımızda 67'yim ama maşallah gençlere taş çıkarım. Her bakımdan. Gücüm, kuvvetim yerinde. Ben 15'lik delikanlı gibi çalışıyorum. Yorulmak da bilmiyorum. Yorulma benim şeyimde yok. Bilmiyorum. Bu bir Allah vergisi mi? Nedir? Ben de anlayamıyorum. Bendeki bu enerjinin kaynağını ben çözemedim. <laughs> Hiç kimse de çözemiyor. Herkes de bana şaşıyor zaten. Çok şükürler kendi kendimden maşallah diyorum. Böyle işte vatandaşlarla paylaşmak istedim. Bu güzel çalışmalarım. Herkese sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum.